Herkese merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle P U B G Mobile oynuyoruz arkadaşlar. Bugün sizlerle P U B G Mobile oynuyoruz. Bu lafı iki kez niye tekrarladım bilmiyorum. Bugün Erangel tek tek atacağım arkadaşlar. Lobide başlatmak istedim. Normalde e, bazen <clears throat> lobide başlatmıyorum. Her neyse, bu kadar çok konuştuğumuz yeter. Hemen ben maça başlayıp geliyorum. Bu arada like atmayı, abone olmayı, bildirimleri tüm yaptıysan e, çok hızlı, çok mutlu olurum. Bye bye. Bre, bre. Arkadan bir ses gelebilir. Çok özür dilerim. Victor Reis. Abi. Ah, ah. Kıyafet ver. Kıyafet ver. Üf, Carlo. Ne lan? Carlo kayboldu. Demon oğlum, bittin sen. Demon bittin sen oğlum. Demon. Oha! Demon çıktı. Kuru kafa, kuru kafa kaplaması. Bre. Y T B R Y T B R B B B B R B R B. Vodka, vodka, surprise, motherfucker, put it in. Military, Telivi. Atla babacığım ama bir tek hayalim ot. Hayalim o, hayalim o. Hayalim o, hayalim o. Hayalim o. Hayalim o, hayalim o, hayalim o. Yakınlaştık. İnşallah ölmem. Ölmeyeyim çaresizce lütfen. Lütfen şuraya bakarken. Anam ne oluyor? Ne oluyor? Hayır hayır hayır. Hayır düşme düşme. Ne ara fişek buldun? Silah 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 ver. Silah ver. Silah ver.
Oyunun bana gıcıklığı var ya. Eminim oyunun bana gıcıklığı var. Karşıya baktım mı ben? Hayır. Aşağıdan bir like atıp bir de abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Arkada adam var bu arada. Botlar kapışıyor. Ses kasma olayı kardeşim bu. Oo. O neydi lan? Güzel silah.
Biri vardır diye korkuyorum birkaç. Arkadaşlar özür dilerim, birkaç saniyedir konuşmuyorum, korkuyorum. Öleceğim bak. Biri bana bir ateş etti mi bak ben öleceğim. İnanıyorum ben. Orada biri var. Buralarda biri var, ben inanıyorum. Bay bay kardeşlerim. Şu marklarına gidelim be. Bot bir dur. Üf. Şimdi içimizden bir bismillah çekelim de. Ölmeyelim. Demon kardeş. Neredesin? Demon kesin bak. Bence Prison'a atladı Demon. Benim tahminimle. Büyük ihtimal. Kaç paramız var? yedi para. Bir şey alalım ama yedi parayla ne alabiliriz ki zaten bir şey alamıyoruz. yedi parayla. Ama bak bakalım ihtiyacıma yarayacak derken. Araç var. Selamünaleyküm.
Dur bir dakika. Ne oldu orada? Aa. Adamın da zaten silah. <gasps> Adam bana dalamadı. Silah yokmuş. doksan sekiz mi? Ee, bilmiyorum. Alsam mı? Almasam mı? M dört de var. M dördü çekmek daha mantıklı gibi geliyor. Vallahi billahi korktum. M yedi yüz altmış iki olmasa ben ölüp gitmiştim. Vallahi. Ölüp gitmiştim ben. Neyse ki iyi adam bulduk. Fişek mi? Evet. Alıştık artık. Bunu büyük ihtimal school'dan attı. Bilmiyorum nereden attıysa ama ben oraya rushlarım baba. Bir yere çarpmadan ya da kırmadan, dökmeden. Şurası inşallah bu video YouTube'a çıkar da. Sonra yetişir miyim ya? Arkadaşlar yoruma yazın, yetişir miyim acaba? Bilmiyorum, yetişebilir miyim? M yedi yüz altmış iki var elimde, evet. Drop'umuz nerede? Drop'u göremiyorum. Evet, gördüm. Drop'a yaklaştık. Bayağı yaklaştık. İnşallah adam tek kişidir. Tek kişi zaten ama ben bir yerlere çarparsam o drop anca gözümün götünün olur. Yanlış söyledim lan. Neyse. Drop evet düşüyor. Red zone'dayız, evet. Bu da önemli bir dava ve taşlara çarptık. O da önemli bir dava. Şu an kafama düşerse o red zone çıldırırım videonun ortasında. Drop düşüyor, evet. Yetişemedik ama olsun. Adam bak bir de kenarda atmış, en kenarda. O araba mı çağırdı? Hayır. Araba mı çağırır be kardeşim? Selamun aleyküm. M G üç mü çıktı sana?
Yok öyle. Kaçmak yok. Seni kovalayacağım oğlum. Adam ne vurdu be? Adam nerede? Ha. Oh! Canı kaç? Söylesene. Canı bir arkadaşlar. Canı bir. Evet dedim. Yani M G M G üç nerede kardeşim? Senin M G üç desenin mi var? He, buymuş. Malcek öldü. İki kişiymiş bunlar. Neyse, güzel maçtı. Yine bir öldük. Ne yapalım? Umarım like atmışsınızdır. Abone olup bildirimleri tüm yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Videonun başında söyle. Zaten <sighs> ne yapalım ya? Of ya, yine yenildik arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek dileğiyle. Birinci de olamadık ha. Bak adam bak biri yerde yatmış B G üçte. Biri de yukarıdaymış. Beni yukarıdaki öldürmüş. Ben onları takım zannediyorum. Oradan oraya vurmuş işte. Sonra öldük işte zaten. Şunu, şunu sil. Çarpı. Renkli yapam. He, o renkten mi diyorsun kardeşim? Buraya bakmayın. Arkadaşlarıma bakmayın. Arabama da bakmayın. Kulaklı biraz. Neyse. Bugünlük bu kadar yeter. Bay bay. Dur bekle bir dakika. Ne var ya? Bay bay arkadaşlar.